Biz orada 10 gün kalacağımız yerde az kaldık. Bir hafta kaldık. Hemen bizi topladılar. Gittik orada bizim yarbay vardı başımızda zaten. Tugay komutanı. Onlar, biz yalnız bütün Tugay Kore şeye gitmedi Japonya'ya.
Herhalde savaştan bayağı sonra mı yazdınız?
Sonra orada zaten bir şeyle uğraşmıyor, meşgul olamıyorsun ki.
Hı hı. Bakarız şimdi ona.
Gün geldi, hadi bakalım cepheye gidiyoruz. Cepheye gittik gece.
Hı hı.
Farlar sönük arabalardan üzerlerimize hızlı mermiler, izli mermiler geçiyor yalnız düşmana karşı.
Hı hı.
Ondan sonra indik sabaha karşı cepheye. Tercüman yanımızda. Tabii Amerikalılardan teslim alacağız.
Hı
Ondan sonra oradan yavaş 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 dağların kenarından artık düşe kalka düşe kalka cepheye ulaştık.
hı.
Yerleştik. O cephe sakin geçti. Şöyle. Çorman cephesiydi zaten.
Hı
Oradan sonra orada bir ay kadar kaldık. Ondan sonra geri çekildik. İkinci bir cepheye aldık artık sonra.
hı.
Amerikalılar cephe alıyor, 10 gün kalıyor, biz alıyoruz, bir ay kalıyoruz.
Hı hı.
<laughs> Nerede tehlikeli yer varsa Türk askeri gidiyor. Çok ağladılar. Ağladılar, gemiyi süslediler, bayrak süslediler, bir şeyler yaptılar. Son cephe tehlikeli geçti.
Hı hı.
Şimdi ben sırayla keşif koluna gidiyoruz. Pusu keşif kolu vardır. Bir vade vardır böyle, arada boşluk. Burada asker var. Bu boşluğu kapatmak için bir manga asker oraya gidiyor. Yerleşiyor.
Hı hı.
Saat akşam 5'ten sabah 5'e kadar böyle yatıyorsun. Ondan sonra ama bizden evvel eğer düşman gelip oraya yerleştiyse senin hayatın gitti. Şansına. Ortalık yanıyor. Bir arkadaş yanımda vardı. Bir mermi geldi. Avar mermisi parçası. Bağırsaklar gitti.
Sen onda daha neler var mı?
O günleri Allah bir daha insanlara, Müslümanlara göstermesin.
Hı hı.
Çok zor bir harp demen. Çünkü öyle ki oranın insanları perişan oluyor. Ne yaşantı kalıyor, ne ev kalıyor, köyler yanmış. Evet, ondan sonra fakir bir devlet. Yedikleri pirinçten başka bir şey yok. Karşına düşünüyorsun.
Hı hı.
Başka bir şey düşünemiyorsun. Allah biz oraya gidince onlar çok memnun oldular.
Hı hı.
Çok memnun oldular. Hatta bak Tugay'da bir tane Osman ismini koymuşlar. Beslediler onu, büyüttüler orada. Her gelen birlik onu alıyor. Onunla ilgileniyor. Osman koymuşlardı ismini. Onlar şimdi bize çok böyle bize karşı saygı, sevgi gösteriyorlar.
Hı hı.
Hatta bir ara buraya geldi birisi. Benim önümde erip eğiliyor, yere eğiliyor yani. Bana karşı sevgi gösteriyor.
Hı hı.
Sevgi gösteriyor. Geliyorlar buraya, bizi davet ediyorlar. Gemileri geliyor. Onlar yemeği falan davet ediyorlar, gidiyoruz. Ve çok güzel geçiniyordu. Biraz sinirliydi yalnız. <laughs> Ama hep ben onun oluruna gidiyordum ben. Kabristanları öyle bir yapmışlar ki her tarafını gül bahçesi gibi bir şey.
Hı hı.
Bizim yalnız onlar değildi. 18 devletin askeri vardı.
Hı hı.
O kabristanlıkta başta bizim asker geliyor zaten. Kabristanları çok muazzam şey yapmışlar. Türklere karşı saygıları sonsuz yani. Aa, iyi ki sizi Allah bize buraya gönderdiler. Sizden bir yardım bekliyor.
Hı hı.
Aldık diyorlar, destek aldık diyorlar.
Hı hı.
Tabii. Yani bizim kadar orada fedakarlık gösteren hiçbir devlet yoktur. Sormayın bu erler gider nereye? Ulaşır dolaşır kanlı Kore'ye. Söz verdik şerefle girdik araya. Orayı burayı korur erini. Yaşasan kahraman düz askeri. Ondan sonra bir şiirim vardı, söyleyebilir miyim?
Tabii.
Kore dağlarına yazılı taşları üstümüzde uçuyordu ecel kuşları. Nice şehit verdik din kardeşleri. Kardeş bir gidelim Kore dağına.